Senin sevgin gönlümün dehlizlerine atılmış bir ip, bir kova, bir merdiven ve bir kuyu ilişkisine benzer bende sevdiğim. Dünyadaki bütün kovalar gönlümüzün gülleri, yeşermeye çalışan tüm çiçeklerin anası. İlkbaharımızın en çalışkan masum araçı. Merdivenler ciğerlerimizin dostu. Aşka çıkışların sükûn içindeki tevazu basamakları. Gökyüzüne çıkan kapıların basamağı. Gönlümüzün semasından yağan yağmur sularımız, bakışlarımıza hayat veren gönül pınarlarımız. Kalbimiz aşkın sevgilerini toplayan derinliklerimiz, sürülmesi gereken yaşamımızın tarlası, gönül semamızın ambarı. Ellerin bir ip gibi içimde biriktirdiğim yağmurlara dokunuyor. Ben ıslanıyorum. Bulutlar her zaman gökyüzünde değil ki sevdiğim. Fırtınalar bazen bulutları içime de sürüklüyor. Ben seni biriktiriyorum hep içimde. Seni topluyorum derinliklerimde. Gözyaşlarım damlaya damlaya göl oluyor gönül kuyumun dehlizlerinde. Islanıyorum gün görmeden, gökyüzü görmeden. Sesin gönlümün derinliklerinde yankılanıyor. Sen ses ver orada mısın diye beni çağırdığında sesin diyorum, sesin, sesin diyorum, ne güzel. Bir ip attığında kuyularıma sen, sen, sen diyorum. İpimsin, kovamsın, merdivenimsin, kuyumsun, iyi ki varsın sevdiğim, iyi ki varsın.